Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerden en çok gelen soruyu yanıtlayacağım. Hangi indikatörleri kullanıyorsun hocam diye çok soruluyor. O soruları yanıtlamaya çalışacağım. Yani kendi sistemimi anlatacağım. Ben bu sistemi yaklaşık iki yıl sürdü bulmam ve mükemmelleştirmem. Yani bunu sizlerle de paylaşıyorum. Videolarımda zaten kullanıyorum, görüyorsunuz siz de gayet güzel çalışıyor. Şimdi uzatmadan indikatörlere geçelim ama öncesinde videoyu beğenip e, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu aslında normalde sadece YouTube katıl üyelerine özel yapacaktım ama herkese açık yapayım dedim çünkü herkese açık paylaştığım videolarda da aynı sistemi kullanıyorum ve insanlar kendileri de takip etmek istiyor. Grafiklere bakıp e, sadece benden hani bir video gelmesini beklemek istemeyenler de oluyor. Kendileri de aynı şekilde bakıp takip etmek istiyorlar. O yüzden bu videoyu herkese açık yapıyorum. Normalde yapmazdım <laughs> aslında. Sadece YouTube katıl üyeleriyle paylaşırdım kendi sistemimi ama herkesle paylaşıyorum şimdilik. Tabii ki bu kullandığım indikatörlerle ilgili detaylı eğitimleri YouTube katıl üyeleriyle paylaşacağım. O yüzden YouTube katıl abonesi değilseniz YouTube katıl aboneliğine beklerim. Zaten aylık üç yüz elli T L gibi bir üyelik fiyatı var arkadaşlar. Yani çok bir şey değil. üç yüz elli T L galiba artık Türkiye'de bir, bir iki kahve parası bir şey yani. Sizi çok zorlayacağını sanmıyorum ama YouTube katıla gayet güzel paylaşımlar yapıyorum. Gayet güzel trade fırsatları paylaşıyorum, eğitimler paylaşıyorum ve orada kazanacağınız para emin olun ki YouTube katıl üyelik ücretinizi fazlasıyla çıkaracak. O yüzden beklerim. Aynı zamanda YouTube katılda bana sorularınızı da sorabiliyorsunuz. YouTube katıl üyelerine hızlıca dönüş yapıyorum. Genelde onları hiçbir şekilde ihmal etmiyorum. Sordukları her soruya cevap vermeye çalışıyorum. Tabii bilgim dahilinde diyeyim ve e, videoya başlayayım arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı şimdiden lütfen unutmayın. Şimdi ilk önce arkadaşlar ben normal mumları değil Heikin-Ashi mumlarını kullanıyorum. Bakın şu mum sekmesine gelip buradan Heikin-Ashi mumlarını seçiyoruz. Neden Heikin-Ashi mumları kullanıyorum? Çünkü bize trendin yönünü gösteriyor. Mumlar yeşil ise yükseliş trendindeyiz. Mumlar kırmızıya döndü ise düşüş trendine geçmişiz demektir. O yüzden Heikin-Ashi mumları bize trendin yönünü gösterir. Ben de zaten günlük grafikte uzun vadeli takip yaptığım için, yani kısa vadede takip yapmadığım için trend yükseliş trendinde ise pozisyonda olabildiğince durmamı sağlıyor Heikin-Ashi mumları. Bu yüzden Heikin-Ashi kullanıyorum. Ama grafik üzerinde gösterilen fiyat normal mumlardaki gerçek fiyat, yani Heikin-Ashi mumlarının gösterdiği fiyat değil. Ayarlardan onu kendiniz yapmalısınız. Hatta şöyle göstereyim. Bakın sembol ayarına gelirseniz Burada gerçek fiyatları göster instead of Heikin-Ashi, yani Heikin-Ashi mum fiyatlarının yerine gerçek fiyatları göster işaretinin seçili olduğundan emin olun. Bir diğer ayar ise arkadaşlar şu sağ alt köşedeki ayarlardan e, logaritmik grafiği seçiyoruz. Ben normal regular e, grafikten bakmıyorum. Logaritmik grafikten bakıyorum. Çünkü logaritmik grafik bize daha iyi gösteriyor grafikleri. Çünkü neden? Çünkü biz teknoloji hisselerini ve Bitcoin'i takip ediyoruz. Yani çok aşırı volatil hisseleri takip ediyoruz. Bu volatil hisseleri de en iyi şekilde logaritmik grafikte takip edebilirsiniz. Yani normal grafikte değil. O yüzden logaritmik grafik kullanmak çok önemli. Öbür türlü trendlerin e, nerede başladığını, nerede bittiğini normal grafikte tam olarak yakalayamayabilirsiniz diyeyim ve bir sonraki indikatörle başlayalım. Şimdi indikatörler sekmesine geldik. Burada sekiz bölü yirmi bir E M A yazacağız arkadaşlar. Bu en çok kullandığım indikatörlerden biri. Bakın şöyle sekiz yirmi bir E M A hangisiydi acaba? Şimdi aramalarda çıkmıyor ama şöyle normal aratayım, slash koymadan sekiz yirmi bir E M A diyelim. Yine çıkmadı. O yüzden E M A Cloud yazalım. Sadece E M A Cloud, yani E M A bulutu. Evet, şimdi çıktı. Bakın bu benim kullandığım E M A sekiz yirmi bir E M A bulutu. E M A Cloud yüz elli bölü iki yüz elli, yazarı da Yo Adrian. Yo Adrian dokuz yüz yetmiş dokuz kişi bu şeyi kullanıyormuş, indikatörü. Şimdi buna tıklıyoruz. Bu arada tıklamadan önce favoriye alabilirsiniz. Eğer favoriye alırsanız şu favoriler sekmesinde e, hızlıca bulacaksınızdır. Bir sonraki sefer tekrar aramanıza gerek kalmaz. Şimdi buna tıklıyoruz ve şöyle bir bulut ekliyor. Tabii ki biz bu ayarlar ile kullanmayacağız bunu. Bakın şöyle bu ayarlar ile kullanmayacağız. Biz bunu şuradan indikatörün üzerine gelip ayarlara tıklıyoruz ve şu hızlı olanı sekiz yapacağız. Medium olanı yirmi bir yapacağız ve yavaş olanı da yirmi bir yapacağız. Bu şekilde sekiz, yirmi bir, yirmi bir şeklinde ayarlarımızı yapıyoruz. Buradan kendiniz bir şey style seçebilirsiniz. Örneğin çizgiler görünür olsun mu? Şöyle göstereyim. Bakın şöyle grafiği büyüteyim. Bakın şu sekiz E M A üstteki, şu da yirmi bir E M A alttaki ve arasındaki boşluğu yeşil ile boyuyor veya şuradaki gibi düşüş trendinde ise kırmızı ile boyuyor. Basitçesi bu şekilde indikatör. E M A'ları biliyorsunuz zaten, hareketli ortalamalar, yani sekiz günlük Exponential Moving Average ve yirmi bir günlük Exponential Moving Average. Şimdi yavaş olanı da görünür yapalım. Bakın bunu da yaptık. Örneğin yavaş olanı kırmızı, e, hızlı olanı da yeşil yapabiliriz.
Bu şekilde çizgileri görünür de yapabiliriz. Hatta bu çizgileri kalınlaştırabilirsiniz bu ayarlardan, örneğin bu şekilde kalınlaştırabilirsiniz. Böylece çizgilerin crossover dediğimiz, yani e, hızlı çizginin yavaş çizgiyi yukarı kırdığı veya aşağı kırdığı yerleri de görebilirsiniz. Tabii ki ben e, grafikte çirkin kalabalık görüntü oluşmasın diye bu çizgileri kullanmıyorum. Bu şekilde sadece bulutu görmek bana yetiyor. Zaten anlıyorum ne olup bittiğini. O yüzden grafikte de daha temiz duruyor. Bakın şu bulutun oluşturduğu rengi de örneğin daha canlı yapabilirsiniz veya daha saydam yapabilirsiniz. Ben şöyle yüzde otuzda kalmasını tercih ediyorum. Aynı şekilde yine kırmızı tarafta da e, yapabilirsiniz. Ben bunu yüzde otuzda kullanıyorum. Böylece grafik daha temiz görünüyor. Bir sonraki indikatörümüz ise U T Bot Alert diye bir indikatör arkadaşlar. Bakın U T Bot Alert, bu galiba Quant Nomad yazarının ismi, yirmi iki bin kişi bunu kullanıyor. Böyle bir tıklayalım bakalım bu muymuş? Galiba bu. Evet, bu indikatör. Evet, bakın burada ayarlarımız geldi. Şimdi bu indikatör bize ne yapıyor? Potansiyel alış sinyallerini ve potansiyel satış sinyallerini veriyor. Tabii ki ben bu indikatöre göre sadece bakıp al sat yapmıyorum. Başka başka göstergelerle de bu al sat sinyallerini teyit etmeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda hisselerle ilgili haberleri de takip ederek bu al satların yanlış olup olmadığına karar vermeye çalışıyorum. Yani siz bunu kendiniz yapsanız bile benimle aynı sonucu alamayabilirsiniz. Bu analizi kendiniz baksanız bile, örneğin ben bir yerde alım yapıyorsam siz tam tersi orada satış yapıyor olabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi burada ayarları key value ayarını bir yapıyoruz. A T R period ayarını da on yapıyoruz arkadaşlar. Ve e, sinyalleri de Heikin-Ashi mumlarından al seçeceğiz. Sonrasında burada işte tarzını belirle diyor. Örneğin burada kendiniz bunu özelleştirebilirsiniz. Biraz kurcalayın. Tek tek anlatmayacağım. Ve bütün grafik chartlarında da göster diyoruz. E, ayarlar bu şekilde. Key value bir, A T R period on. Bu şekilde U T Bot göstergemizi de yaptık. Örneğin burada mesela Bitcoin'de altmış sekiz altmış dokuz bin dolarken, hatta yetmiş bin dolarken al sinyali veriyor. Ta doksan altı bin dolara kadar sat sinyali gelmiyor. doksan altı bin dolarda sat sinyali veriyor örneğin. E, bu şekilde bize potansiyel al ve sat sinyallerini e, gösterebilir. Burada da bakın aynı şekilde seksen dört bin dolarda al sinyali veriyor. Sonrasında nereye kadar? Ta ki yüz altı bin dolara kadar sat sinyali vermeden devam ediyor. Yani yüzde yirmi altılık bir getiri sağlıyor burada bu indikatöre bakmış olsaydınız. Bir sonraki indikatörümüz ise M A C D göstergesi. M A C D yani Moving Average Convergence Divergence arkadaşlar, yani hareketli ortalama yakınsama uzaksaması. Bu hareketli ortalamalar arasındaki yakınsamayı ve uzaksamayı ölçüyor. Bakın on iki günlük hareketli ortalama ve yirmi altı günlük hareketli ortalamalar arasındaki yani birbirinden uzaklaşmasını ve yakınlaşmasını ölçüyor kısacası. Ayarlarda bir değişiklik yok. Aynı indikatörü indirip yüklediğiniz zamandaki gibi ayarlar, yani standart ayarlar kalabilir. Bir değişiklik yok. Sadece görünümü belki biraz kendinize özel yapabilirsiniz. Örneğin ben şöyle kalın, biraz çizgileri kalınlaştırmayı seviyorum. Bakın bu şekilde çizgileri biraz kalınlaştırabilirsiniz ve şu zero çizgisinde örneğin beyaz yapabilirsiniz. Hatta bunu da tek çizgi yapabilirsiniz. Sadece ayarlardan kendinize özel şey yapabilirsiniz, özelleştirebilirsiniz. Bir diğer göstergemiz ise R S I göstergesi. R S I göstergesi yani şöyle hatta büyük harflerle yazsak galiba. Evet. Yani Relative Strength Index, yani göreceli güç endeksi arkadaşlar. Bunu da uyguluyoruz. Bakın bu şekilde normal R S I bu. Normal R S I. Tabii ki ben Most R S I kullanıyorum. O birazcık daha karmaşık. Onu YouTube katıl üyelerine özel paylaşacağım. Neden onu tercih ettiğimi, ama R S I tek başına e, sizin işinizi görür. Şuradan e, şu R S I Moving Average'ı kapatalım. Buna bakmaya gerek yok. Yani ben şahsen gerek görmüyorum. Ama illaki buna bakan insanlar da var. Ben gerek görmüyorum. Şimdi e, R S I göstergemizin çizgisi mor. Biz bunu birazcık daha kalınlaştırabiliriz. Örneğin öyle yapabiliriz. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu e, işaretlerin seçili olduğundan emin olun. Örneğin diyor ki aşırı alım bölgelerini yeşil ile boya, aşırı satım bölgelerini de kırmızı ile boya ve ayarlar ne olmalı? R S I on dört günlük R S I ve e, source'da close olmalı. Bu şekilde diğer standart ayarlar kalabilir. E, ama şu overbought ve oversold e, bölgelerinin bize boyamasını isteyin. E, ve aynı zamanda tabii ki e, şurada bakın. Evet. Calculate Divergence diyor bakın. Şunu da seçeceğiz arkadaşlar. Bunu e, seçtiğimiz zaman bize R S I pozitif uyumsuzluklarını ve negatif uyumsuzluklarını gösterecek. Bu önemli. Bu çok önemli. Hatta zaten R S I'nin en büyük kullanım amacı bu. Yani bunu da mutlaka seçmelisiniz. OK diyoruz. Bakın R S I göstergemiz alta geldi. Üstte M A C D var. Bu şekilde R S I negatif uyumsuzluk veriyorsa bakın burada Bitcoin fiyatında daha önce yaptığı gibi artık buralarda tehlikeler oluşmaya başladı demek. Yani düşüş gelebilir demek. Zaten şurada bakın negatif uyumsuzluk veriyor. Sonrasında bir miktar yatay seyrediyor ama asıl düşüş sonrasında geliyor.
Sonrasında pozitif uyumsuzluk veriyor. Bakın burada pozitif uyumsuzluk veriyor. Sonrasında biraz yükseliyor, tekrar düşüyor. Ama bu pozitif uyumsuzluk verdiği seviyenin altına geçmediği için tekrar oradan yükselip e, yükselişe devam ediyor. Böylece R S I bize potansiyel e, dip seviyelerini ve aşırı e, satım bölgelerini göstermiş oluyor. Yine R S I'ın detaylı kullanımını da YouTube katıl üyelerine özel e, videolarda anlatacağım. R S I'daki negatif uyumsuzlukları, R S I'nin nasıl kullanılması gerektiğini, bunlarla ilgili bütün detayları YouTube katıl üyelerine özel anlatacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer indikatöre. Burada da sadece E M A yani Moving Average Exponential göstergesi, yani üstsel hareketli ortalama göstergesini seçeceğiz. Bakın buraya geldi. Ayarlara gidiyoruz. Hemen özelleştirelim. İlk önce arkadaşlar bunu elli günlük hareketli ortalama yapacağız. Ee, ve ayarlardan rengini değiştirebiliriz. Örneğin şöyle aqua rengini seçiyorum. Birazcık kalınlaştıralım. Örneğin çizgiler görünsün. Ee, bu kadar. Sadece rengini ve kalınlığını ayarladım ve elli günlük seçtim. elli günlük hareketli ortalama. Diğer her şey aynı kalabilir. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi elli günlük hareketli ortalama bize trendin yönünü gösteren bir diğer indikatör. Ee, bakın fiyat elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde ise güzel e, yükseliş trendinde demektir. elli günlük hareketli ortalamanın altına geçtiğinde ise artık düşüş trendine girmiş demektir. Basitçe bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada tekrar elli günlük hareketli ortalamanın üstüne geçiyor ve sonra yükseliş trendi geliyor. Şimdi bir diğer gösterge ise yine E M A, Moving Average Exponential Moving Average, yani üstsel hareketli ortalama. Bunda ise yüz günlüğü yapacağız. Bakın ayarlardan yüz seçiyoruz. Bunda da yüz günlük E M A'yı ben sarı tercih ediyorum. Sarı renkte. Onu da şöyle kalınlaştıralım. Bakın sarı renkte. Bazen elli günlük hareketli ortalamaya bakmıyorum. Sadece yüz günlüğe bakıyorum. Bu bana daha uzun vadeli tuttuğum hisselerde olabildiğince minimum al sat yapmamı sağlıyor. Yani yüz günlük hareketli ortalamanın altına düşmediği sürece bir sorun yok diyor. Açıkçası daha az al sat yaptırır size elli günlük hareketli ortalamaya göre. Bir diğer gösterge ise, şimdi elli günlüğü de açalım. O da iki yüz günlük hareketli ortalama, yani yine Moving Average Exponential, yani üstsel hareketli ortalama. Ben Simple Moving Average yani basit hareketli ortalama kullanmıyorum arkadaşlar. Ee, sadece onun dokuz günlük olanına bakıyorum. Yani dokuz günlük. Bakın mesela dokuz, hazır dokuz seçili zaten.
Bu dokuz günlük bize trendin en kısa zamanlısını takip eder. Yani trendi çok daha yakından takip eder. Ara sıra dokuz günlüğe bakmak iyidir. dokuz günlüğün altına geçiyorsa yükseliş trendi bozuluyor demektir. Onu da kısaca değineyim. Ama biz şimdi iki yüz günlük yapacağız bunu. Ayarlardan iki yüz günlüğü yaptık. Şimdi elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamaları da kurduk. Grafik çok karmaşa yaratmasın diye şöyle elli ve yüz günlüğü kapatayım. Şimdi iki yüz günlük hareketli ortalamayı da kırmızı renkte kullanıyorum. Genelde hisse veya Bitcoin veya bir endeks iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına geçerse artık tehlikeler oluşmuş demektir. Bakın S and P beş yüzde şurada Trump tarifelerinden önce iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına kırmıştı. Sonrasında burayı e, yukarı kırmayı denemiş ama başarılı olamamış. Şurada da Trump tarifeleri duyurunca tekrar sert düşüşler yapmıştı. Bir söz vardır, derler ki iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında hiç iyi şeyler olmaz diye. Gerçekten öyle, yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına iniyorsa endeksler artık biraz temkinli olmak lazım. Bir diğer açıdan bakmak gerekirse iki yüz günlük hareketli ortalamalar test edildiğinde aslında iyi alım fırsatlarıdır bizim için. Tabii ki piyasa ayı piyasasına girmediyse, örneğin burada boğa piyasası bozulmuş sayılmaz. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına düşüyor ama sonrasında tekrar üstüne çıkıyor. Burada ne zaman alım yapmak lazım? Örneğin iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı kırınca mı? Hayır, tabii ki aşağı kırdı diyelim. Her şey aşırı satış bölgelerinde. Biz ne zaman alım yapmalıyız? Bu iki yüz günlük hareketli ortalamayı tekrar yukarı kırdığı zaman, yani yükseliş trendi onaylandığı zaman arkadaşlar burada alım yaparsanız sonra zaten e, genelde yükseliş momentumu devam ediyor. Örneğin son ayı piyasası dibinden dönüşte, yani iki bin yirmi üç Kasım ayındaki iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kırdığında alım yapsaydınız ta iki bin yirmi dört Mart ayına kadar e, S and P beş yüz endeksinde yüzde yirmi üçlük bir yükseliş yakalamış olacaktınız. Şimdi hareketli ortalamaları da bu şekilde anlattım. Bunları da kullanıyorum dedim. Şimdi sistemimiz bakın yavaş yavaş oluştu. Benim kullandığım sistemle aynı sistemi siz de yapmış olacaksınız. Sadece bu indikatörleri kullanarak. Bu kadar da arkadaşlar, kullandığım tüm indikatörler bunlar. Ara sıra elbette farklı, daha farklı indikatörlere bakıyorum. Onlar birazcık daha karmaşık olduğu için genelde sizlerle paylaşmıyorum. Video analizlerden önce genelde o indikatörlere bakıyorum ve onları kapatıyorum. Yani onları grafikte açık tutmuyorum çünkü kafanızı karıştırabilir diye. Ben zaten kendi anlatımımda söylüyorum genelde neden tehlikede olduğunu vesaire. Bunlara dikkatinizi çekiyorum açıkçası. O yüzden onları şimdilik göstermeyeceğim. İlerleyen zamanlarda belki farklı eğitim videolarında onları da anlatırım. Ama şimdilik bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur.
Umarım siz de kendi hisselerinizi, kendi takip listenizdeki hisseleri ve portföyünüzdeki hisseleri bunlarla, bu sistem ile güzelce takip edersiniz. Videolarımı elbette <laughs> izlemeye devam edin. Yine tabii ki sizin görmediğiniz bir şeyi ben görüyor olabilirim veya farklı fikirler duymak her zaman iyidir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.